Mesafelerimizi açalım. Açılalım mı biraz?
Bak yakın oturmayalım. Yakın oturmayalım.
Hadi abi maskenizi takın. Bak maskelerimizi takalım. Koruyalım. Aralarımızı açalım.
Maskelerimizi takalım.
Maskesiz.
Maskelerimizi takalım. Amca. Amca bak yakın oturmayalım.
Lütfen. Sosyal mesafe, maske.
Sana bir şey diyeceğim, buraya gel Hasan.
Ben hemen yapıştırıyorum. Diyorum, sen şu an suç işliyorsun diyor. Niye diyor? Zaten onun deyince hemen cebinden maske. Çok detay görüntü çekersen bütün kanallar o kadar çok memnun olur.
Vallahi bunun sonu herhalde tekrar bir daha yasaklar başlayacak gibi. Yani bunu takmamız lazım. Sosyal mesafeyi uygulamamız lazım. Ve hijyen. Bunları uyguladığımız zaman inşallah kurtulacağız.
Maske takmayan vatandaşlara ne dersin abi?
Vallahi onlara ancak Türk vatandaşına ceza. Ceza yediği zaman hemen takar, bir daha aklına da gelir, devamlı da takar onu. Ceza yemediği zaman kesinlikle takmaz.